Efendim merhaba. Şimdi bu programda sizinle Cumhur Reisi Tayyip Bey'in son konuşmaları, Adalet Bakanı Abdülhamit Gül Bey'in son konuşmaları üzerine bir durum değerlendirmesi yapacağım. Söylenen söz şu, efendim gerekirse ekonomide acı reçete uygulayacağız. Şimdi bu tabir, bu tanım bize çok tanıdık geliyor. Niye çok tanıdık geliyor? Hele benim yaşımda ve tecrübemde olan insanlar için Türkiye'nin siyasi ve ekonomik tarihinde bu tanım, bu tabir çok kullanıldı. Kimler kullandı ve hangi dönemde kullanıldı diyorsanız Türkiye çok sıkça ekonomik krizlere girdi çıktı ve o dönemdeki acı reçete ifadeleri dönemin başbakanları tarafından da çok sıkça kullanıldı ve genellikle bu ifadeyi IMF'nin Türkiye'ye kredi vermesinde, kredi açış sürecinde ortaya koymuş olduğu yaptırımlar ya da yaptırım istekleri karşısında kullanıldı. Şimdi acı reçete ekonomide uygulandığında kim bundan zarar görür? O sorunun yanıtı çok açıktır. Bundan zarar gören halktır. Bundan <laughs> zarar görecek olan yoksul çevrelerdir. Daha doğrusu yoksul halktır. Türkiye'de yoksulluk alt sınırı gittikçe ama gittikçe büyüdü. Çünkü orta sınıf dediğimiz orta direk zaten ortadan kalktı. Peki şimdi soru bir. Yatırımların yapılabilmesi için, söylendiği şekliyle yoksulluğun ortadan kaldırılabilmesi için yapılması gereken ne? Üretim. Yani fabrikalar açılacak, insanlar orada çalışacak. İkincisi tarım kesimi güçlendirilecek. Yani köylü, tarım, ziraat, hayvancılık güçlendirilecek. Böylece işte yoksulluk ortadan kaldırılmış olacak. İnsanlar sosyal güvenceye kavuşacak. İnsanlar sağlık hizmetine kavuşacak. Yani paralı sağlık hizmeti değil, sosyal sağlık hizmetlerine kavuşacak. Böylece ortaya bir toplumsal barış çıkacak, iki gelişmişlik. Efendim bütün bunların olabilmesi için bir, neye ihtiyacınız var sizin? Yurt dışından paraya ihtiyacınız var. İki, demokrasiye ihtiyacınız var. Üç, en önemlisi hukuk devletine, hukuka, hukukun üstünlüğüne inanç var. Şimdi bunların yapılması gerekiyor. Bakın son dönemde işte Tayyip Bey, Hazine Bakanı olan damadının yani Berat Bey'in istifasından sonra ki artık o konuyu tekrar tekrar konuşmamın anlamı yok biliyorsunuz. Ondan sonraki süreçte ortaya yeni bir durum çıktı ve yeni çıkan durum ne? Yeni çıkan durum şu.
Reis Bey, kendi ifadeleriyle söylüyorum, o ana kadar Türkiye'de olan bitenin farkında değil ama bir anda şunu fark etti ki daha önce FETÖ'cülerin kendisini kendi ifade etmişti ya, hani nasıl aldattılarsa aynı şekilde karşısına Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın, bakanın ve ya da bürokratların vermiş olduğu briefinglerde hep makyajlı rakamlar konmuş ortaya. Başka türlü bir ifade kullanmayayım fiil olarak efendim, bunu ifade edeyim. Peki ne oldu şimdi? Olan şu. Bir anda işte Berat Albayrak istifa edip çekildi, koltuk boş kaldı, döviz aşağı doğru indi. %6 civarında Türk lirası değer kazanmış, ekonomistlerin hesapları o. Peki bu durumda Türkiye'nin öyle görülüyor ve anlaşılıyor ki demin söylemiş olduğum parametrelere şiddetle ihtiyacı var. Ve Tayyip Bey de kalktı, dedi ki efendim yeniden işte reforma gidilecek. Şimdi ben düşünüyorum. Yeniden reform ifadesi ya da reform ifadesi, iyileştirmeler, bu tür programlar 2020 yılının Kasım ayında mı ilk kez dile getiriliyor? Hayır efendim. Bakın şu çok anlaşılabilirdi. 2002 seçimlerinden önce AKP Genel Başkanı olarak Tayyip Bey'in bu tür konuşmalar yapması doğaldı, normaldi çünkü seçime gidiyorsunuz. Peki, seçimi kazandı, geldiler. İkinci dönem seçim var. Bu tür programlar, projelerle halkın karşısına çıkması çok anlaşılabilirdi, kabul. Ama arkadaşlar sene 2002 3 Kasım, şu anda işte konuştuğum tarih Kasım ayının ortası, yıl 2020, yani 18 yıldır iktidardalar ve bu süreç içerisinde kaç kez böyle paket açıldı artık ben sayamaz hale geldim. Şimdi bakalım, şimdi böyle bir dönemde bunu söylüyor olmuş olmaları ne anlam ifade ediyor? Bakın, bir yabancı yatırımcının bir ülkeye gelebilmesi için her şeyden önce o ülkede iki kuruma, iki olguya güven duyması gerekiyor. Bunlardan birisi hukuktur. İkincisi, şöyle tırnak içinde ifade edeyim, malın, mülkünün garanti içinde olmasıdır. Yani mülkiyet garantisi. Baktıklarında bunları göremiyorlarsa o ülkeye gelmezler. Bize gelen yabancı yatırımcı ne yapıyor diyorsanız bize doğru düzgün yabancı yatırımcı gelmiyor, gelmedi. Bize gelenler paradan para kazananlar. Şimdi bakınız, acı reçete ekonomide gerekirse acı reçete vereceğiz, acı reçete uygulayacağız deniyor. İyi güzel ama acı reçeteyi örneğin Hazine garantili, yani devlet garantili bu yolları, köprüleri yapmış olan müteahhitlere karşı hiç uygulamıyorlar. Zaten halk yoksul durumda. Peki ne olacak? Şimdi efendim ben size söyleyeyim. Bu acı reçete, geçmişte de biz bunların örneklerini çok gördük. Ekonomide söyledikleri şekliyle uygulanacak olan acı reçete yoksulluğu daha da derinleştirecek. Bakın, yoksulluğu daha da derinleştirecek. Daha önce ekonomimiz pik yapıyor ifadesini kullanıyorlardı biliyorsunuz. Ama o pik yukarı doğru değil. O pik nereye doğru oldu? O pik yere doğru oldu. Şimdi bu görüldü. Peki Adalet Bakanı bir şey söyledi. Çok önemli bir cümle söyledi. Bırakın adalet yerini bulsun, isterse kıyamet kopsun. Şimdi bakın, bu çok önemli bir cümle. Doğru ama bunu Adalet Bakanı Abdülhamit Gül Bey söylemedi bunu. Bunu çok daha önce bir Amerikan Cumhur Reisi'nin ifadesidir. Ta 1839'larda söylenmiş bir cümledir efendim. Bu önemli bir cümledir. ABD'deki yüksek yargıçlara söylemiştir bunu. Adalet yerini bulsun, isterse kıyamet kopsun. Şimdi çok doğru. Hele benim gibi çok sıkça işte savcı, polis, yargıç karşısına çıkan birisi bunun ne anlama geldiğini çok iyi biliyor. Ergenekon denilen o ahlaksızca ve alçakça düzenlenmiş o büyük kumpas davasında işte bunu yaşadık biz. Bunu yaşadık, bunun ne anlama geldiğini gördük. Şimdi bunun uygulanabilmesi için ne olması gerekiyor? Bunun uygulanabilmesi için mahkemeler üzerinde, yani savcılar ve yargıçlar üzerindeki politik, yani siyasi baskının ortadan kaldırılması, olmaması gerekiyor. İşte Adalet Bakanı'nın Berat Albayrak'ın istifasından sonra bunu söylüyor olmasının çok ama çok önemli bir nedeni var. İşte Timur Soykan gibi gazeteciler kitaplarında bunları anlattılar. Bunların ne olup ne bittiğini Murat Ağırel gibi gazeteciler de işte yazdıkları kitaplarda bunları söylüyor, başkaları da bunları ifade ediyor. Bunu niçin söylemekte? Neden bunu böyle ifade edebilmekte? Çünkü daha önce Berat Albayrak ve burada bir de hani Pelikan grubu denilen bir grup var. Bunların çabalarıyla Abdülhamit Gül'ün Adalet Bakanlığı'ndan alınması yönünde çok ama çok geniş bir taktik uygulandı. Stratejiler geliştirildi. Fakat aldırmayı başaramadılar ama çatışmalar çok büyük oldu. Hatta Adalet Bakanı'nın onlara karşı kullandığı ifadeler vardı. Düne kadar aynı maklubeye kaşık sallayanlar diyerek o da çok sert bir hamle yaptı ve yargıdaki bu baskıyı anlattı. Hatta İstanbul grubu denilen bir gruptan söz ediliyor yargının üzerinde. Şimdi bu niçin çok önemli?
Bakınız neden çok önemli? Daha önce de yargı üzerinde bir takım yargının reform edilmesi ya da iyileştirilmesi yönünde bir takım paketler açıklanıyor idi. Ama geldiğimiz nokta ne oldu? Bakın geldiğimiz nokta şöyle bir şey oldu. Şimdi dünyada hiçbir ülkede uygulanamayan, yani yok böyle bir model. Siyaset bilimi kitaplarında böyle bir model yazmıyor ama biz Türk tipi bir başkanlık sistemi modeli yarattık. Peki, şimdi bu Türk tipi başkanlık sistemi dediğimiz model neye dönüştü? Tek adamlığa dönüştü. Yani şahsım devleti diye tanımlanan bir yapıya dönüştürüldü. Şimdi Tayyip Bey hangi konuda ısrarlıydı? Faiz, enflasyon konusundaki ifadeleri ortada. <laughs> Bunu biliyorsunuz çok sıkça ama bunu çok sıkça dile getirdi. Şimdi bütün ekonomi kitapları, siyasi, iktisat kitapları bunun böyle olmadığını ifade ederken ama bu sıkça dile getirildi. Bugün eğer, bakın bugün eğer enflasyon düşürülmedikçe faizin düşürülemediği ortada. Şu andaki ekonomik çıkmaz, şu anda ekonominin çıkmazının çözülebilmesi için işte Berat Bey'in istifası öncesi düşününüz. Hep üç argüman dile getirilirdi. İşte Berat Bey'in bakanlıktan bir an önce istifa ettirilmesi, ikincisi faizin yükseltilmesi, üçüncüsü IMF ile kredi arama, kredi anlaşma yoluna gidilmesi. Tamam, Berat Bey istifa ettirildi, istifa etti veya ettirildi. Üzerinde baskı olmasa düşünebiliyor musun şimdi? Tayyip Bey sonuçta kayınpederi, ülkenin cumhur reisi. Çok güveniyor Berat Albayrak'a, damadına. Hatta AKP'nin genel başkanlığı için daha önce de anlattık ya, genel başkanlığı için en güçlü aday ve onu yetiştiriyor idi. Burada bir karşılıklı konuşma olmamış mıdır derseniz bunu ileride öğreneceğiz. İleride öğreneceğiz. Şimdi efendim bakınız. Eğer burada bir acı reçeteden söz ediliyor ve para bulma kaynakları araştırılıyorsa şimdi düşünebiliyor musunuz? Cumhur Reisliği makamının benim bilebildiğim kadarıyla 16 tane uçağı var. Şimdi 16 uçağın 15'ini satın. Satın. İşte orada bir kocaman bir saray yapıldı. O sarayı da bir şekliyle nasıl formüller bulunur şu anda bilemiyorum. Turizme mi açarsınız, başka bir şey mi yaparsınız? O sarayı da paraya çevirin. Orada işte Atatürk'ün de İsmet'in önünde bütün cumhur reislerinin yaşadığı Çankaya Köşkü dediğimiz o mütevazı köşk orada. Olur mu derseniz hayır olmaz. Niçin? Çünkü Tayyip Bey hep şunlarla övünüyor. Dünyanın en büyük köprüsünü yaptık, dünyanın işte en büyük binasını yaptık, dünyanın en büyük, en büyük, en büyük, en büyük.
Kıbrıs'taydı dün. Ersin Tatar Bey'e, yeni Cumhur Reisi'ne ne dedin? Dedi ki 5 dönümlük bir büyük arazi tespit et. Oraya dedi bir Cumhur Reisi sarayı yapalım. Çünkü dedi bazı devletler bunu çok önemsiyor. Buna göre sana değer veriyor. Hayır efendim, hayır efendim. Buna göre değer vermiyor devletler. Bunları kabile devletleri şekle şemaile bakabilir. Kabile devletleri kılık kıyafete bakabilir. Görgüsüzler kılık kıyafete bakabilir. Bakın efendim, gelişmiş demokrasilere sahip olan devletler, bu G20'ler falan diyoruz ya, yani onların içinde tabii varlıklı olan, tekrar söylüyorum, antidemokratik bilmem ne rejimlerine sahip olanları hariç tutuyorum. Gerçek anlamıyla demokratik devletler, yani hukuk devletinin öncelendiği devletler, hukukun bağımsız olduğu devletlerin reisleri, bu devletlerin başbakanları, cumhur reisleri tek bir şeye bakıyor. Bu devletin, yani Türkiye Cumhur Reisi'nin oturduğu saraya değil, o devlette demokrasi olup olmadığına bakıyor. Hukuk devleti olup olmadığına bakıyor. Özgürlüklerin, düşünme özgürlüğünün olup olmadığına bakıyor. Basın özgürlüğünün olup olmadığına bakıyor. Sermayenin güven altında, güvence altında olup olmadığına bakıyor. Şeffaflık olup olmadığına bakıyor. Hesap verilebilirlik olup olmadığına bakıyor. Şimdi Tayyip Bey'in kendisi son dönemdeki işte konuşmalarında bu şeffaflık, hesap verilebilirlik gibi bu saymış olduğum argümanları büyük kısmıyla o da dile getiriyor. Şimdi son dönemlerde o da dile getiriyor. Ama dile getirmek yetmez. Bunların harfiyen uygulanması şarttır. Peki en önemli mesele nedir? Söyleyeyim ben size. Bunun yapılabilmesi için siyaseten popülizmden vazgeçilmesi gerekir. Bakın Trump örneği neyi gösterdi bize? İşte orada muhafazakar popülizmin nasıl halk tarafından cezalandırıldığını gösterdi. Başka yapmış olduğu oradaki o milliyetçi tavrın, Ku Klux Klan bir tarafta, öbür tarafta elinde haç, yani dini istismar. Bütün bunların hepsinin bakın bir anda Amerika Birleşik Devletleri gibi bir devlette halk tarafından iktidardan düşürüldüğü örneği karşımızda duruyor. Onun için şimdi dünyanın geldiği yer başka bir nokta. En önemli mesele, tekrar tekrar altını ısrarla çizerek ifade etmekteyiz ki ekonomi tek bir şeye bakıyor. Güven. O da nedir? Hukuk. Şimdi neyi anladık biz Türkiye'de? Son dönemde neyi anladık? Şunu anladık.
Hukukun çağdaşlaşması, hukuk devletiyle ekonomik kalkınma, ekonomideki yatırımlar, yabancı sermayenin varlığı ve gelişi önemliymiş. Başka neyi öğrendik? Bakın başka şunu öğrendik. Ben şimdi kendi adıma söyleyeyim. 15 Temmuz'dan sonraki konuşmalarımda Türkiye üzerine ekonomik saldırı olacağını ilk dile getiren kişilerden birisiyim ben. Belki de ilkim, bir şey diyemiyorum. Bakın ama son dönemde biz neyi görüyoruz şimdi? Son dönemdeki bu büyük problemin, büyük sıkıntının Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndaki teknokrat, bürokrat adını ne koyarsanız koyunuz, başta bakan olmak üzere onların yapmış oldukları büyük yanlışlar sonucu olduğunu gördük. Yani dışarıdan saldırı değil son dönemdeki problem. Problem içerideki büyük problem. Bunun da sebebi ne? Şimdi siz nitelikli, liyakatlı, teknokrat, bürokrat, danışman tutmazsanız, hayal dünyasında gezerseniz olacak olan budur. Bakın olacak olan budur. İşte dövizin birdenbire düşmesi bize açıkça bunu gösteriyor. İçerideki yalanlı yanlışlığı göstermektedir bize. Şimdi bu Trump lafını açmışken yapmış olduğu bazı eleştiriler var. Takipçilerimin, değerli arkadaşlarımın. Efendim Biden'ın gelmesiyle mutlu olacağımızı falan ifade ediyor. Benim gibi insanlar anlatıyoruz ya biz bunu. Trump niçin efendim? Şimdi bir, yandaş medyaya göre, iki, yine siyasal iktidara böyle imanlı biçimde inanan insanlara göre Trump Türkiye'nin lehinde olan bir adamdı. Efendim yok böyle bir şey. Bu kendinizi aldatmaktan başka bir şey değildir. Lütfen bana söyler misiniz? Trump Ankara'nın lehine, Türkiye'nin çıkarına ne yaptı? Bak hiçbir şey yapmadı. Yahu çok inandığınız, işte reis diye meydanları inlettiğiniz bu ülkenin Cumhur Reisi Tayyip Bey'e o hakaret dolu mektubu Trump yazmadı mı? He? S-400'ler konusundaki işte kararı o takip etmedi mi? F-35'ler meselesini o takip etmedi mi? Yani sizin ekonominizi çökerttim, çökertirim demedi mi? Daha bir yığın söz. Daha bir yığın söz. Dışişleri, işte kendisinin Dışişleri Bakanı. Bakın Türkiye'ye geliyor. Fransa'dan başlayacak, 6-7 ülkeye gidecek. Her ülkenin Cumhur Reisiyle, Başbakanıyla, neyse Dışişleri Bakanlarıyla görüşüyor, görüşecek. Türkiye'de peki kiminle görüşüyor? Fener Rum Patrikhanesi'nin patriğiyle görüşeceğini ifade ediyor.
Bu ülkenin Dışişleri Bakanı'nı Ankara'da görüşelim dediğinde İstanbul'a gel görüşelim diyebilecek kadar da küstahlaşabiliyor ve siyasal iktidar buna boyun eğiyor. Şimdi lütfen bana söyler misiniz? O eleştirileri yapan arkadaşlar açısından söylüyorum. Trump'ın siz ne hayrını gördünüz? Ve ayrıca niye Trump'a bu kadar tapıyorsunuz? Bunu anlamıyorum. Arkadaşlar bir şey anlamak zorundayız. Trump da Biden da bunlar emperyalizmin temsilcisi. <laughs> Bunlar ABD'nin devlet başkanları. Bunların tek düşündükleri şey başka ülkeleri ben nasıl sömürürüm? Ya benim üniversite öğrenciliğimden itibaren biz söylediğimiz, yırttığımız husus şudur. Kahrolsun emperyalizm, kahrolsun Amerika, kahrolsun Rusya. Bakın bu emperyalizm meselesidir dile getirdiğimiz. Biz bunları söylediğimizde ki ben 1973 yılında üniversiteye başladım. O yazıları yazan arkadaşlarım dünyada yoktu. Dünyada yoktu. Şimdi kalkıp bir takım malumat furuşluk yapılıyor. Yapın, çok hoşuma gidiyor. Evet, doğru, doğru yolu bulmanız hoşuma gidiyor. Çok mutlu oluyorum, çok seviniyorum. Peki bunlara devam edelim. Şimdi efendim, bu Albayrak Instagram istifasında ne dedi? Allah doğru yoldan ayırmasın. Demek ki bir takım doğru yoldan ayrılınmış. Cumhurbaşkanı da değişiklik paketlerinden bunu açıklayacağından çok hani memnun ifadelerle doğru yola döndüğümüzü ifade ediyor. Peki piyasada diyor bir rahatlama var. O zaman geri dönüp bakacağız. Arkadaşlar ortada çok büyük bir zarar var. Bu çok büyük zarar. Sorumlusu kim? Bakın ne demişti Tayyip Bey? Ey halkım dedi. Siz bu referandumdan önce siz bütün yetkiyi bana verin, yani tek adama bana verin. Bakın dedi biz ekonomide nasıl uçacağız, demokraside nasıl uçacağız, ülke nasıl kalkınacak? Kısacası ülke güllük gülistan olacak. Dendi mi? Dendi. Peki bugün gelinen noktadan yine aynı Cumhur Reisi şikayet ediyor. Aynı kişi şikayet ediyor. O zaman şöyle bir soru insanın aklına geliyor. İyi güzel bütün bunlar söyleniyor da peki biz bunların yapılacağına nasıl inanacağız? Bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Bu sistem devam ettiği sürece, bir de altını çizerek söylüyorum. Tek adam sistemi devam ettiği sürece, adına rejim de diyebilirsiniz. Arkadaşlar, ortaya hangi paketi koyarsanız koyunuz, ne yaparsanız yapınız, iyileştirme olamaz. İyileştirme olamaz. Denetleme mekanizması olmadığı sürece arkadaşlar buradan doğru yol bulunamaz. Parlamentonun denetimi, parlamentonun güçlü kılınması gerçekleştirilmediği sürece ne tür reçete, paket, program açıklarsanız açıklayınız, buralardan doğru yola varılamaz. Bir kere her şeyden önce tartışılması gereken ana meselenin bu olduğunu düşünmekteyim. Efendim, şimdi evet, sonuçta bir siyasal iktidar var. Bir paket istediği her türlü programı açıklayabilir, istediği her programı yapabilir. Bunlara hiçbir şey söylediğimiz yok. Evet, şimdi acı reçete ekonomide uygulanacak ama ekonomide uygulanacak olan acı reçetenin anlatılabilmesi için, bize yani halka kabul ettirilebilmesi için yargı reformu ifadelerinin kullanılması bana göre işte buradaki kabul konusunda uygulanacak olan bir taktiktir. Ama bütün yargı mensupları ne söylüyor? Hukuk adamları ne söylüyor? Hakimler, Savcılar Kurulu bağımsız hale getirilmediği sürece söyleniyor. İşte onların yapısı değişmediği sürece söyleniyor ki bu bir yere varamaz. Yani kısaca SSK denilen bu kurumun siyasal baskıdan uzaklaştırılması gerekiyor. Bu kurul üyelerinin yalnızca hakimler ve savcılar tarafından seçiminin önünün açılması gerekiyor türünden ifadeler kullanıyorlar. Evet, çok önemli, hukuk önemli, adalet önemli. Adalet duygusu zedelenirse hiçbir şey yapılamaz. Son olarak da şunu ifade edeyim. İşte yine Abdülhamit Gül'ün Adalet Bakanı'nın ifadesi şöyle bir ifade kullandı. Dedi ki yargı konjonktüre hatıra birilerinin dediğine bakmaz. Yargı dosyaya, vicdana, hukuka, anayasaya bakar. Bizim yargı mensuplarından beklediğimiz budur. Adalet yerini bulsun. Evet, adalet yerini bulsun. Aleyhi de olabilir yargılanan kişilerin, lehine de olabilir. Ama yeter ki karşınızdaki savcıya, yargıça yönelik olarak sizin duygu ve düşünceniz, evet arkadaş, bu insanlardan adalet çıkacak, bu mahkemeden yargılanmadan adalet çıkacak. Bunların üzerinde politik, siyasi baskı yok. Yani hatırlı kişiler falan hiçbir şey göz önünde bulundurulmuyor. Bu önemli. Yabancı yatırımcı açısından da son derece önemli. Türkiye'de Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararlar, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği kararlara eğer uyulmayacaksa o zaman bu ekonomide ne kadar siz acı reçete ne derseniz deyin, adını ne koyarsanız koyunuz, bunlardan hiçbir sonuç alınmaz. Ayrıca son cümlem şudur efendim. Acı reçete dediğiniz reçete evet uygulayacaksınız ama yine burada en büyük acıyı çekecek olan bizleriz. En büyük acıyı çekecek olan yoksullar, en büyük acıyı çekecek olanlar emekliler, en büyük acıyı çekecek olanlar işsizler, en büyük acıyı çekecek olan gençler. Umarım ki Cumhur Reisi haklı çıkar. Umarım ki Türkiye uçuşa kalkar. Umut ediyoruz.